Türk modeli, Alman modeli, Fransız modeli, onlar hiçbir tanesi bizi ilgilendirmez. Yani tabir yerindeyse bir kişiye E Y T'lilere küfür etmek gibi bir şey bu. E Y T'lilerin gücü çok fazla. Sosyal medyanın gücü çok fazla. Belki de Ekim ayında, Kasım ayında bu iş çözülebilirdi. Siz sadece hep şunu söylüyorum. Planlamanızı yapın diyorum. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar konusunda durum aslında net. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanlar E Y T'li ve emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasal düzenleme yapıldığında son iki bin beş yüz yirmi gün hangi statüden primleri varsa S S K ise beş bin günle beş bin dokuz yüz yetmiş beş arası günü istenebilir. Kadınlar yirmi, erkekler yirmi beş yıllık sigortalılık süresini tamamlayıp yaş şartı olmadan emekli olabilecekler. İstenilen E Y T mağduriyetinde çözüm dediğimiz nokta bu aslında. Bağkurlar da sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde sigortalı olmuşlarsa kadınlar yirmi, erkekler yirmi beş yıllık süresi. Bağkur'da kadınlar yedi bin iki yüz, erkekler dokuz bin gününü tamamlamak zorunda. Emekli sandığında da aynı şekilde Bağkur gibi kadınlar yedi bin iki yüz, erkekler dokuz bin gününü tamamlayacaklar. Bir de üç bin altı yüz günle S S K'dan, beş bin dört yüz günle Bağkur ve emekli sandığından emeklilik var. Onlarda da kadınlar elli yaş büyük ihtimalle, erkekler elli beş yaş, Bağkur'dan da elli elli beş yaş, beş bin dört yüz günle Bağkur ve emekli sandığı, üç bin altı yüz günle de S S K'dan kadınlar erkekler E Y T yasası çıktığında emekli olmaları gerekir. Çünkü sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar bu şartlarla sisteme girmişlerdi. Bu şartlarla çalışırken bir anda emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasa çıktığı için kademeli yaş şartı geldiğinden dolayı biz emeklilikte yaşa takılanlar konusundaki mağduriyeti anlattık. Zaten emeklilikte yaşa takılanlar konusu da sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dört bin dört yüz kırk yedi sayılı bir yasayla beraber ortaya çıkmış oldu. yedi bin iki yüz gün, dokuz bin gün S S K'lardan istenecek. Buna da Türk formülü diyecekler. Yani bu mümkün olacak bir durum değildir. Yani tabir yerindeyse bir kişiye E Y T'lilere küfür etmek gibi bir şey bu. Bunları nasıl yazarlar, nasıl çizerler anlamak da mümkün değil. İnanın ben de anlayamıyorum. Ofisimizin numaraları çalıyor. Özgür Bey yedi bin iki yüz S S K'da kadınlardan erkeklerden dokuz bin gün istenilecekmiş. Ya bu mümkün değil diyorum. Neden mümkün değil? Düşünün, bir kadın ya da erkek şu anda elli yaşında olsun. üç yıl sonra da emekli olacak. Emeklilikte yaşa takılmış bekliyor. üç yıl sonra da elli üç yaşı geldiğinde emekli olacak. Emekliliğinde üç yıl var. Tüm mağduriyete rağmen. E şimdi beş bin günle beş bin dokuz yüz yetmiş beş arasında işte prim gününü de tamamlamaya çalışmış ya da tamamlamış. Bu kişiden kadınsa yedi bin iki yüz, erkekten dokuz bin gün isterseniz Kadını altı yıl, erkeği on yıl daha emeklilikte daha geç emekli edersiniz. Bir de çalışması şartı ve koşuluyla. E zaten üç yıl sonra emekli olacak. E Y T'ye rağmen üç yıl sonra emekli olacak bir kadını siz altı yıl, erkeği on yıl sonra emekli ederseniz emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözülmüş olabilir mi? Buna Türk formülü denilebilir mi? Bakın bunların hiçbir tanesine inanmayın. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda metin ortaya çıkması gerekiyor. Yani bu yasanın bir taslağının ortaya çıkması gerekiyor. Bu taslak ortaya çıktığında bizler zaten sizlere ne olacağını anlatacağız. Ben mağduriyet olacağına da çok fazla inanmıyorum. Çünkü E Y T'lerin gücü çok fazla. Sosyal medyanın gücü çok fazla. Gerçekten de E Y T konusunda ortaya mağduriyet yaratacak metinde bir madde çıkarsa biz zaten bunu yazdığımızda, çizdiğimizde Türkiye'de herkes duyar. Eskisi gibi değil. Sosyal medyanın gücüyle beş dakikada, on dakikada yüz binlerce kişiye biz hemen ulaşabiliyoruz. Hükümetin seçim öncesi ben böyle bir riske gireceğini düşünmüyorum. Zaten anketlerde bence oy oranları düştüğünden dolayı şu anda E Y T konusunu artık AK Parti en yetkili ağzıyla ifade ediyor. Sayın Vedat Bilgin, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı diyor ki Aralık ayına kadar biz bu işi çözeceğiz. Ekim'de meclis açıldığında belki Aralık ayında beklemezler. Çünkü muhalefet partileri bastıracak, Aralık ayına ne gerek var kardeşim diyecekler. İşte meclisteyiz. Bu konuyu madem çözmek istiyorsunuz şimdi çözelim diyecekler. Belki de Ekim ayında, Kasım ayında bu iş çözülebilirdi. Türk modeli, Alman modeli, Fransız modeli, onlar hiçbir tanesi bizi ilgilendirmez. Emeklilikte yaşa takılanların mağduriyeti net ortada. Ne şekilde çözüleceğini az çok kestiriyoruz. Diğer haberler sizi üzmesin. Ee, biz Ekim ayına kilitlendik. Ekim ayını bekliyoruz. Ekim ayında muhalefet partilerinde ne şekilde baskı kuracaklarını az çok tahmin edebiliyorum. Siz sadece hep şunu söylüyorum. Planlamanızı yapın diyorum. Planlama yapın derken de gidin emeklilik başvurusunda bulunun demiyorum. Çünkü emekli, emeklilik hakkı elde etmeden gidip de Sosyal Güvenlik Kurumu'na emeklilik için müracaatta bulunamazsınız. Siz sadece şunu yapabilirsiniz. Evet, ben S S K'dan emekli oluyorum. Bağkur'dan, Emekli San'dan, nereden emekli olacağınızı bilin. Eksik gününüz mü var? Gözükmeyen primleriniz mi var? Yanlış hesaplama mı var? Son bin iki yüz altmış bir günle ilgili sıkıntınız mı var? Borçlanma mı yapacaksınız? Yurt dışı borçlanması mı yapacaksınız? Askerlik mi? Doğum mu? Bunları planlayın, programlayın. Yasa çıktığında da emeklilik için müracaata bulunursunuz, emekli olursunuz. Ben sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını sürekli anlatıyorum. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunu anlatıyorum. Siz bizleri takip edin. Twitter'dan takip edin, YouTube'dan takip edin, kanallarımıza abone olun. Ben sizlere tüm gelişmeleri sürekli anlatmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.